Bir taraftan annenize, babanıza, yanınızda kim varsa, büyük anne, büyük baba, kardeşiniz kim varsa onlara sarılın ve bayramın havasına, evet, bayramın coşkusuna daha şimdiden girmeye başlayın.
Çantayı şuraya alalım.
Güvenliği çekelim yanında ya, bir şey olmaz. Çekebilirsiniz.
Ben Ziyaeddin Muhammed Nejad İranlıyım, Urmiye'den.
Burada hayırdır?
Allah Türk devletinden razı olsun, arkadaşlar razı olsun, beni kurtardılar. Fidye için beni kaçırdılar.
Kaç gündür?
85 gündür beni kaçırdılar.
85 gündür.
Yani her gün işkence, her gün işkence. Yani Allah razı olsun arkadaşlardan, Türk devletinden bizi kurtardı. Yani Allah razı olsun.
Siz iş adamısınız.
Hey, ben elbise dükkanım var. 85 gündür ben buradayım abi. Ben zincirle beni bağlıyordular, beni işkence ettiler. Hatta beni video çektiler, benim ailemi gönderdiler. Dediler bu parayı vermezseniz bu zamanda bugüne yani bunu öldürecek. Şikayet etseniz, polise deseniz öldürecek. Onlar da korkularından hiçbir şey edemediler. Ama Allah razı olsun devletten, arkadaşlardan çok zahmet çektiler. Allah razı olsun. Yani benim canımı kurtardılar. Yani ben yaşamayı, şimdiden beni yaşamayı dinlemediler.
Şimdi bunun kimin adına giriş
Allah razı
Geçmiş olsun.
yapacaksınız, kimin adına alınacak bu?
olsun. Sağ ol. Allah sizden de razı olsun.
Bunu.